Herkese selam, ben Aykut Güven. Egzersiz Yayınları dokuzuncu sınıf kitabının basınç ünitesi üçüncü tema yani ikinci testteyiz. Gelin başlayalım. Basınç test ikideyiz arkadaşlar. İkinci soruda tabloda bir öğrenci doğru doldurursa tabloyu hangi şıkka ulaşır onu soruyor bize. Basınç vektörel bir büyüklüktür demiş. Arkadaşlar vektörel olması için bir büyüklüğün yönlü olması gerekiyor ama tek bir yön, bariz yön, sol sağ gibi olması lazım. Bunu konu anlatımında da yapmıştım. Ben sandalyede otururken popo kısmına basınç yapıyorum ya, yönlü düşündürüyor ama yaslandığımda hem sırt kısmına hem popo kısmına, yani iki yönlü basınç yapıyorum. Tek bir yön olmadığı için, belirli bir yön olmadığı için dolayısıyla biz buna skaler deriz. Yanlış oluyor. Katılar temas ettikleri yüzeye yaptıkları basınç temas yüzeyiyle ters orantılıdır diyor. Formülümüz kuvvet bölü alandı. Bakın alan arttığında basınç azalıyor. Evet, ters orantılıdır. Katılar basıncı uygulanan kuvvet doğrultusunda iletir. Bu neredeyse doğru denilecek bir özellik ama. Şimdi bunu ben şöyle göstereceğim. Şimdi bir çivi şurada dursun. Zeminde duruyor olsun. Doğrultu dediğimiz olay arkadaşlar. Mesela ben böyle kuvvet uyguladığımda basınç da bu şekilde oluyor değil mi? Aynı doğrultu oluyor. Neredeyse doğru. Ama bakın şimdi rengi değiştirelim. Kırmızıyla ben çiviyi şöyle çapraz bastırsam bakın kuvvetin doğrultusu bu oluyor. Ama kuvvetin düşey bileşeninden dolayı çivi ne tarafa doğru basınç yapıyor tahtaya? Yere doğru basınç yapıp saplanıyor. Yani her zaman kuvveti uyguladığınız doğrultuda basınç oluşmak zorunda değil. O kuvvetin bileşenleri ayırırsınız. Bileşen dediğimiz düşey ve yatay iki parçaya ayırırsınız. Düşey etkiyi oluşturuyor olabilir. Dolayısıyla bu her zaman doğru değildir. Yanlış dememiz gerekiyor. Cevabımız C şıkkı geldi. Katı maddeler ağırlıklarından dolayı bulundukları zemine kuvvet uyguluyorlar. Uygulanan kuvvet ve yüzey alanı değiştirilerek basıncın büyüklüğü değiştirilebilmektedir. Hemen formülümüzü de yazalım. P eşittir F bölü A. Buna göre ağırlıkları eşit olan aşağıdaki katı cisimlerden hangisinin yere uyguladığı basınç en büyüktür diyoruz. Ağırlıkları yani kuvvetleri hepsinin eşitmiş. Basıncın büyük olmasını istiyorum. Bunun için alanım küçük olacak ki basıncım büyük olsun. En küçük alanı arıyorum yani arkadaşlar. En küçük alan D şıkkında. Üçüncü sorudayız. Kuvvetlerin ilişkisi isteniyor bu soruda. Kuvvet arkadaşlar ağırlığa eşitti. Yani ağırlığı bulduğum anda kuvveti buluyorum. Bakın basınç sormuyor. Bunu kaçırmayın. Özdeş dört tane kutu var. Ağırlık dört. O zaman kuvvet dört diyebilirim. bir, iki, üç, dört, beş ağırlık var. O zaman kuvvetime beş F diyebilirim. bir, iki, üç, dört ağırlık var. Kuvvetime dört F diyebilirim. Taban alanı ile ilgilenmiyorum. O basıncı buldurur. Hani basınç eşit F bölü A'ydı. Ben bu soruda basıncı sormuyorum. Kuvveti soruyorum. Yani ağırlığı soruyorum bir bakıma.
Dolayısıyla L büyüktür. Diğer ikisi eşittir. Cevabımız Edirne. Dördüncü soruda ise bu sefer hem kuvvetleri hem basınçları soruyorum. Önce kuvvetleri tamamlayalım. Kuvvetimiz çünkü direkt ağırlıktı ya. Ağırlıklardan kuvveti sıralayabilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hey maşallah sekiz tane ağırlık var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ağırlık da burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ağırlık da burada var. Hepsinin kuvveti o zaman ağırlık yani sekiz G'ye eşit olacak. Kuvvetlerim eşit olacak. E veya D şıkkı. Hatta kuvvetlerim sekiz G'ye eşit. Basınç ise kuvvetin taban alanına bölünmesiyle bulunuyordu. Kuvvetler ağırlık, ağırlıkları taban alanına böleceğim. Bunun taban alanı bir bakın. Birinci basıncı yazıyorum. sekiz G bölü bir A. İkinci basıncı yazıyorum. Taban üç dikkat ederseniz. sekiz G bölü üç A diyorum. Üçüncü basıncı yazıyorum. Yine sekiz G bölü tabanı bunun iki bu sefer. iki A diyorum. E burası sekiz. Burası dört oldu. Burası da sekiz bölü üç oldu. Basınç sıralaması arkadaşlar. P bir büyüktür. P üç sonra da P iki geliyor. En büyük alana bölünen adam en küçük basıncı oluşturur. bir, üç, iki cevabımız E. Düzgün türdeş dikdörtgenler prizması şeklindeki katı cisim şekil birdeki gibi konulduğunda yatay düzleme yaptığı basınç P, basınç kuvveti F oluyormuş. Şekil ikideki gibi yan yatırıp bakın burada taban S iken burada tabanı iki S yaptım. Yani tabanı genişlettim. Basınç basınç kuvveti nasıl değiştirir diye soruyoruz. Basınç zaten F bölü S'ti. F'imiz de ağırlıktı. Ağırlık bölü taban alanı oluyor. Arkadaşlar kuvvet ise ağırlıktı. Ağırlık değişmedi. Hala aynı kutubu. Dolayısıyla bu değişmez olacak. Ama tabanı büyüttüğüm için basınç azalır. Hatta yarıya düşer. Burada basınç P ise burada basınç P bölü iki olur. Azalır, değişmez. A şıkkı doğru cevabımız. Altıncı sorudayız. Aynı maddeden yapılan türdeş K L M cisimlerinin yere yaptıkları basınçlar sırasıyla P K, P L ve P M'ymiş. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur dedik. Arkadaşlar burada şimdi aynı maddeden yapılmış ya bunlar. Bunların ağırlık tabanları ile ilgili yorum yapacağım. Bakın tabanları ile ilgili yorumu yaparken ben bu adamların tabanlarını aynı alırsam soruyu daha rahat yorumlarım. Aynı alırsam mesela bunun tabanına A daha dar görünüyor ya M. Umursamayın onu. Hani öyle hani buna daha küçük değer verirseniz soru zorlar sizi. A, A, A yapalım. Şimdi bunun G tabanında ağırlığına G, A tabanında ağırlığına G desem. M bakın genişliyor değil mi? Hani daha geniş. Bir tabandan daha genişse daha büyük bir ağırlıktır bu. O zaman bunun ağırlığı bir buçuk, iki falan. ikiye attım. Yani G'den büyük olacak. Genişleyerek gittiği için. A tabanından genişliyor. Şu çizdiğim kısım G kadar olurdu. Daha geniş bakın. O zaman ağırlığa iki G dedim. Şimdi bu ise A tabanından daralıyor. Sadece şu kısmına baksaydım. Sadece şu kısmına baksaydım. G tabanından daralmış bir cisim olduğu için ağırlığı G'den az olurdu. G'den az olurdu.
Ama bakın üste doğru da çıktığı için fazlalığı var. Yani G'den az dediğim değerden de fazla oluyor. O zaman bu G olabilir. G'den az olabilir. G'ye yakın ama birazcık G'den az. Ya da bu üstteki parça çok fazladır. G'den büyük olabilir. K'da ayvayı yedik yani. K ile ilgili bir fikrimiz yok. Kesinlikle soru sorulduğu için K ile ilgili olan duruma gideceğim, soru işareti koyacağım. M büyük L, M, L'nin basıncını yazıyorum. G bölü A'ydı. M'nin basıncını yazıyorum. iki G bölü A. Dolayısıyla M L'den büyük oluyor. bir kesinlikle doğrudur. Cevabımız Adana geldi. Yedinci sorudayız. Şekildeki düzgün ve türdeş silindirin yüksekliği H, taban alanı S, öz kütlesi D'dir. Silindirin yatay zemine yaptığı basıncı bulabilmek için yer çekimi ivmesinden başka H, S, D ve M'den hangilerini bilmem gerekir diyorum. Arkadaşlar basınç dediğim olay benim iki şekilde bulunuyor. Bir G bölü S olarak S veya A ikisi de olur. Bir de düz cisimlerde böyle düz silindir, dikdörtgenler prizması ve e, küp gibi olan cisimlerde H çarpı D çarpı G ile bulabiliyordum. Şimdi burada M dediği şey kütle ya, bizim ağırlığımız yerine biz M G yazabiliyoruz. M G kütle çarpı yer çekimi ivmesiydi. Bölü A, A ile S aynı şey. S yazayım çünkü soru S vermiş arkadaşlar. Şimdi G'yi biliyormuşum bak, tikleyeyim ben G'yi. Hangilerini bilmem gerekir diyor. H ile D'yi bilsem buluyorum. H ile D'yi bulsam biliyorum. Gerekli yeterli diyor. Buradan baktığımda da M ile S'i bilirsem oluyor. M ile S'i bilirsem oluyor. Ayrı ayrı bakacağım tabii ki. Yani H D tek başına bulduruyordu. M ve S tek başına bulduruyordu. M S şıklarda var mı? Yok. Ama H D var. Tikledim. M S koysaydık şıkkın birine o da doğru cevaptı bu arada. Tamam. Şimdi Melis arkadaşlar doğum gününde bir tane pasta yaptırmış. Ve bu pastadan bir tane dilimi kesip almış arkadaşlar. Pastanın yere, kesi, dilim kesildikten sonra yere yaptığı basınç ve basınç kuvveti ile ilgili ilk duruma kıyasla hangi yorum yapabilirim dedi. Pastayı arkadaşlar altıya bölmüş olsun. Kaça bölmüş olalım? Şöyle bir keselim dilimleri. O da bir dilimimiz olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu kadar kasmaya gerek yok da daha rahat bakabilirsiniz de ben biraz hikayeli çözeceğim. Şimdi başta altı ağırlık vardı. altı pastanın da tabanı yere değiyordu. altı A'ydı. Basıncımız birdi. Kuvvetimiz ise altı G idi. Yeni durumda arkadaşlar artık beş dilim kaldı tabanda. E ama yere değen de beş taban var. Dolayısıyla beş bölü beşten basınç yine bir yaptı. Kuvvetimiz ise artık beş dilim kaldığı için beşe düşmüş oldu. Kuvvetimiz azaldı. Basıncımız değişmedi. Cevabımız Adana. İkinci testi de tamamladık. Kanala hala abone olmamış olanlar lütfen abone olsun ve tüm kitabı kanalımızdan takip etsin. Görüşmek üzere.